Herkese merhabalar, ben Ebru Özcan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayvan figürlü organizer yapacağız. Bugünkü anlatım videosu kedili olanla başlayacağız. Daha sonra bu ayıcıklıyla devam edeceğiz. Bu kedili yapmış olduğumu polyester makrome ipiyle ördüm. Bu ayıcıklıyı da pamuk makrome ipiyle örmüş oldum arkadaşlar. Şimdi detaylarına geçebiliriz. İpimi ve tığımı alıp geldim. İlk olarak kilidimizi yapıyoruz ve on beş tane zincir çekiyoruz. Çok sıkı örmeyelim. Daha sonra zincirlerimizin içerisine batıp döneceğiz çünkü. Normal bir oval taban yapımıyla başlayacağız arkadaşlar. on beş tane zincirimizi çekmiş olduk. Şimdi örgümüzü ters çeviriyoruz. Bu arkadaki kesik çizgilere batacağız. Şimdi on beşinci zincirimizin arka kesik çizgisine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Sırası gelenlere yine aynı şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Sıra sonuna kadar yaptım. Son arka kesik çizgimize üçer tane sık iğne yapacağız. Burada dönüyoruz çünkü arkadaşlar. Aynı boşluğumuzun içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Oval şeklimizi vermeye başladık. Şimdi yine sırası gelenlerin bakın başaklarımızın boşluğuna batıp sadece sık iğne yapıyoruz. Bu işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Yine aynı noktaya geldiğimiz zaman buraya da tam üç tane sık iğne ile dönüş yapacağız. Sıra sonuna kadar geldim ve son noktamıza geldik. Bakın, daha doğrusu burada zaten başlangıç yapmıştık. Buraya bir tane yapmıştık. Şimdi iki tane daha sık iğnemizi yapıyoruz ve üçe tamamlıyoruz. Evet, bununla birlikte bakın aynı noktaya üç tane yapmış olduk. Şimdi ipimden kaydırıyorum ve bir tane zincirimi çekiyorum ve sırası gelenlere tekrar sık iğne ile devam ediyoruz. üç tane sık iğne yaptığımız yere geldik. Şimdi bu üç tane yapmış olduğumuz yere bir tanesine iki tane, diğerine de iki tane, buraya da iki tane yaparak artırmalarımızı yapıyoruz. Birincisine iki tane yapıyorum. Ortasındakine de iki tane.
Ve sonuncuya da iki tane yapıyoruz. Bakın bu şekilde gözüküyor. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Sıra sonuna geldik. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Her birine iki tane sık iğne örüyoruz. Oval şeklimizi vermeye başladık artırmalarımızla. Buraya da iki tane yapalım ve dönüyoruz. Her birine yine birer tane yapıyoruz. Bakın oval tabanımız bu şekilde gözüküyor. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Buralara ikişer tane batmıştık her birine. Şimdi başlangıçtakine iki tane, ikincisine bir tane batacağız. Burada da aynı işlemi yapacağız. İki tane sık iğne, bir tane sık iğne, iki tane, bir tane olarak oval tabanımızı döneceğiz. Karşı tarafta da aynı şekilde yapacağız. iki bir, iki bir, iki bir olarak devam edeceğiz. Şimdi burayı yapalım. Başlangıcımızda iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Diğerine bir tane. Bakın burada yine iki tane sık iğnemiz vardı. Birincisine iki tane batıyoruz. İkincisine bir tane. Arttırmalarımız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İkinciyi de yaptık. Şimdi aynı şekilde sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Diğer yerimize geldik. Yine başlangıcımıza iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Buraya çift batıyoruz. Diğerine tek batıyoruz. Bir çift, bir tek olarak devam ediyoruz. Buraya da çift batıyoruz. Sonuncusuna tek batıyoruz. Evet, bakın bu şekilde oldu. Sıra sonuna kadar yine aynı işlemi yapıyoruz. Evet, başlangıçta yaptığımız bir çiftimize geldik. Bakın çift tek olarak ilerliyor. Şimdi bu çiftimizin başına yine çift olarak devam ediyoruz. İlkine çift batıyoruz. Diğerine iki tane tek batacağız. Bir çift, iki teke geçtik arkadaşlar bu sırada. Şimdi bakın buraya çift yapıyoruz.
Bir çift, iki tek olacak şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Yine geldim. Buraya bir çiftimi yapıyorum. Diğerlerine iki tane tekimi yaparak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet, çift olan yere geldik. Başlangıcımıza bir tane çiftimizi yapıyoruz. Diğerlerine iki tane tek yapıyorum. Yine çifte geldim. Başına bir tane çift yapıyorum. İki tane tekimi yapıyorum. Çift, iki tane tek ve sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bitirdik. Bir çift iki tek olarak. Şimdi bir çift üç tek olarak devam edeceğiz. Tabanınızı istediğiniz boyuta gelene kadar örebilirsiniz. Her seferinde bir çift ve teklerimizin sayısı artıyor. Şimdi bu sırada üç tek yapacağız. Bir sonraki sırada dört tek yapacağız. Sadece çiftlerimiz sabit kalıyor. Şimdi görmüş olduğunuz bu çiftimizin başına ilk önce bir tane tek yapıyorum. Tabanımızın şekli bozulmasın diye bu sefer ikincisine çift yapıyorum. Buraya çiftimizi yaptım. Şimdi üç tane tek yapıyorum. üç tekimizi yaptık. Bakın burada iki tane çiftimiz vardı. Bunun ikincisinin başına çift yapıyorum. Ve üç tane tek yapıyorum. Buraya çiftimizi yapıyoruz. Bir çift, üç tek olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Evet. Bakın bu şekilde elinizle düzelttiğiniz zaman kendine gelecektir. Aynı işlemi burada da yapacağız. İstediğiniz ölçüye gelene kadar çiftleriniz sabit kalacak şekilde teklerinizi arttırabilirsiniz. Bu sıramızda üç tane tek yapmıştık. Bir sonrakinde dört tek bir çift olacak. Bir sonrakinde de beş, altı, yedi diye istediğiniz ölçüye gelene kadar teklerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi beşinci sıraya geldim arkadaşlar. beşinci sırada da bakın dörtte daha doğrusu şu şekilde biraz şekillenmeler bozulmaya başladı. Şimdi bu çift battığımızın yine aynı şekilde başlangıçta yaptığımız gibi başına çift batıyoruz. Sonra teklerimizi devam ediyoruz. Tabanımız şekil alması için bir önden bir arkadan çiftlerimize batabiliriz. Bunu da sizin elinize göre değişebilir. Ben ilk başta normal birincisine batmıştım. Daha sonra kayma olmuştu. İkincisine battım. Şimdi tekrar birincisine batarak bu şekilde ilerleyeceğim.
altı sıra kadar örmüş oldum. Yani altı tek bir çift kadar. Şimdi üç sıra kadar normal her yere birer tane sık iğne örerek tabanımızın üst kısmını çıkarmış olacağız. üç sıra sık iğnemi ördüm. Bakın bu şekilde gözüküyor duvarımız. bir, iki, üç tane dönerek sık iğnelerimizi yapmış oldum. Organizerimiz bu şekilde. Şimdi süslemelerine geçebiliriz. Örgümüzü şimdi kenara alıyoruz. Kulaklarımızı yapmaya geçeceğiz. İpimi ve tığımı alıp geldim. Şuradan bir kilidimizi yapalım. Ve altı tane zincir çekelim. Ve örgümüzü ters çevirip arkadaki kesik çizgilere batıyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Kesik çizgilerin her birine birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu sırayı bitirdik. Bir tane zincir çektik. Örgümü ters çeviriyorum. Yine aynı noktalara birer tane sık iğne yapıyorum. Bir zincirimi çektim, örgümü döndürdüm ve şimdi buradan aldım ve buradan da aldım, kaydırıyorum. Kulağımız üçgen şeklinde olacağı için buralardan daraltmalarımızı yapıyoruz. Diğer sıralara sadece sık iğne örüyorum. Son noktamıza da batalım. Bir zincirimi çektim, örgümü döndürdüm. Buradan aldım, buradan da aldım ve kaydırıyorum. Diğerlerine sık iğne. Bir zincir, örgümü döndürdüm ve daraltmamı yapıyorum. Bir zincir, döndürdüm. Yine son noktaya kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ve kulağımız bu şekilde tamamlandı. Şimdi bunun kenarlarına siyah ip ile öreceğiz arkadaşlar. Siyah ipimi aldım, kilidimi yapmıştım. Şimdi her boşluğa birer tane sık iğne yapacağız. Şu ipimizi de gizleyerek örelim. Bakın boşluklara birer tane sık iğne. İstediğiniz boşluğa batabilirsiniz.
Bu şekilde üçgenin etrafını sık iğnelerle dönüyoruz. Kulaklarımızı bitirip geldim. Kulaklarımız bu şekilde duruyor. Şimdi burun kısmını yapacağız. İpimi ve tığımı aldım. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine sık iğnelerimizi oluşturuyoruz. on iki tane sık iğne yapacağız. Bütün parçaları tamamlayıp geldim. Şimdi dikme kısmına geçeceğiz. Bu kulaklarımızı şurada görmüş olduğunuz yerden dikeceğim. Bakın bu şekilde duracak. Daha sonra buradan bıyık kısmını dikeceğiz arkadaşlar. Ve organizerimiz bitmiş olacak. Dikme işlemlerini tamamlayıp geldim. Şimdi kedimizin bıyığını birlikte yapalım. Siyah ipimizi alıyoruz. İstediğimiz yerden tığ yardımıyla ya da siz iğneyle de dikebilirsiniz. Bıyık yapacağız. Bir tane buradan, ikincisini buradan, üçüncüsünü buradan yapacağız. Şimdi yine şöyle istediğimiz bir yerden, evet, buradan ipimizi geçirelim. Şimdi ikincisi için birazcık daha yakınından geçiriyoruz. Şuradan arkadan ipimizi geçirdik. Yine aynı noktaya ipimizi geçireceğiz. Evet, şimdi son. Onu da buradan geçirelim. Evet, bakın bıyığımız da bu şekilde belli oldu. Şimdi aynısını bu tarafa da yapıyorum. Evet, organizerimizi bitirmiş olduk. Son halinde sizinle paylaşıyorum. Gözlüğümüzü alıp bir de koyalım şu şekilde. Bakın bu şekilde duruyor. Çocuklarınızın da çok hoşuna gideceğinden eminim. Kolay bir şekilde tarifi izleyerek yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.